ONUNCU. MEKTÛB. Bu mektup yine yüksek mürşidine yazılmıştır. Kurb ve bu'd ve firak ve vaslın bilinmeyen manalarını arz etmektedir. Kapınız hizmetçilerinin en aşağısı olan Ahmet yüksek huzurunuza sunar ki çok zaman oluyor. O yüksek kapı hizmetçilerinden haber gelmedi. Gözlerimiz yoldadır. Farisi Beyt tercümesi. Şaşmayınız. Ruhuma hayat veriyor her an. Haber geldikçe hep uzakta kalan dostumdan. Huzurunuza kavuşmak nimetine layık olmadığımı biliyorum. Farisi Mısra tercümesi. Hayvanlarınızın çanını uzaktan işitmek bana yeter. Şaşılacak şeydir. Çok uzakta kalmaya yakınlık adını vermişler. Ayrılığın en çoğuna kavuşmak demişler. Sanki bu yakınlık ve kavuşmak kelimeleriyle uzaklığı ve ayrılığı bildirmek istemişler. Arabi Beyt tercümesi. Sevgiliye kavuşmak ele geçer mi acaba? Yüksek dağlar ve korkunç tehlikeler var arada. Bundan dolayı sonsuz üzülmek ve durmadan düşünmek lazımdır. İstenilenlerin de sonunda isteyeni arayıcı, isteyici olması lazımdır. Sevilenin de seviciyi sevmekle sevici olması lazımdır. O dinin büyüğü mines salavati ekmeluha ve minet tahiyyati efteluha arananların ve sevilenlerin makamında olduğu halde sevicilerden oldu, arayanlardan oldu. Bunun için o serverin halini bildirenler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hep üzüntülü, hep düşünceliydi dediler. O server aleyhisselatu vesselam benim çektiğim sıkıntı gibi hiçbir peygamber sıkıntı çekmemiştir buyurdu. Sevenlerin muhabbet yükünü taşımaları lazımdır. Sevilmişlerin bu yükü kaldırmaları güçtür. Daha söylersek sonu gelmez. Arabi Mısra tercümesi. Aşk hikayesinin sonu gelmez. Mektubu getiren Şeyhullah Bahş biraz cezbe ve muhabbete maliktir. Onun zorlamasıyla yüksek kapınızın hizmetçilerine birkaç kelime yazıldı.
Kendisi yüksek hizmetinizde bulunmayı çok istiyor. Bunun için yola çıktı. Önce burada bir şeyler istedi. Fakat fakirin çekindiğini anlayınca yalnız görüşmeye razı oldu. Bu birkaç kelimeyi yazdırdı. Mektubu daha uzatarak saygısızlık yapmak edepsizlik olur. Niçin kılmazsın farzı, sünneti? Değil misin Muhammed'in ümmeti? Aleyhisselam. Anmaz mısın cehennemi, cenneti? İman sahibi kul böyle mi olur?